اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي، يا ريتك تضل قبالي، كل شي من الدنيا ما بدي. شنو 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 شنو.
Merhaba iddaa severler, merhaba canlarım. İddaa T V ailesi olarak güncel, harika, mükemmel bir taktik videosuyla karşınızdayım. Bu taktik videomda sizlere artı altı golleri nasıl yakalayacağınızı anlatmaya çalışacağım. Taktiğime geçmeden önce videolarıma göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan ötürü de her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Lütfen videoyu atlamadan baştan sona kadar çok dikkatli bir şekilde izleyin ki sizlere neler anlattığımı daha net anlayın istiyorum. Devamında ise arkadaşlar anlamadığınız herhangi bir konu olursa yorum bölümüne yazmaktan çekinmeyin. Bizler burada sizlere cevap vermek için varız. Ben hazırım, taktiğim hazır. Burada sizlerle bazı oranları paylaşacağız. Bunları da isterseniz ekran görüntüsünü alabilir, isterseniz bir yere not edebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan öncelik olarak artı altı golleri yakalamak için nelere dikkat etmemiz gerekiyor, hangi oranları baz almamız gerekiyor bunu öğrenelim. Devamında ise örnek maçlar üzerinden taktiğimizi kanıtlayalım. Son olarak da oynanmamış maçlar üzerinden de detaylı bir şekilde anlatalım istiyorum. Gelin hep birlikte artı altı golleri yakalamak istiyorsak hangi oranlara dikkat etmemiz gerekiyormuş öğrenelim. Evet güzel kardeşlerim, net bir şekilde güncel olan bu taktiği kullanabilmeniz için dikkat etmeniz gereken bazı oranlar var. Hemen bu oranlara da kısaca değineyim istiyorum. Dikkat etmemiz gereken ilk oran maç sonucu bir ya da maç sonucu iki fark etmez. Bir takımın oranının on yedi nokta kırk olması gerekiyor. Diğer takımın oranı kapalı bile olabilir, hiç problem yok. İkinci olarak ise dikkat etmemiz gereken oran, İster ev sahibi takımın bir sıfır çifte şansı, isterseniz deplasmanın sıfır iki çifte şansın oranı iki nokta yetmiş sekiz oran olacak. Hem maç sonucu bir ikinin oranı on yedi kırk sabit, hem de çifte şansın oranı iki yetmiş sekiz sabit oran olacak. Bir barem aşağı bir barem yukarı olmaz. Buna dikkat edin. Son olarak ise bu oranlar kapanış oranı olacak. Kapanış oranının ne olduğunu bilmeyen arkadaşlara sesleniyorum. Maçın başlamasına beş on dakika kala görmüş olduğunuz oran maçın kapanış oranıdır. Bunun için sağa sola bakmanıza, bir yerlere gitmenize gerek yok.
Maçı buldunuz, oranı buldunuz. Maçın başlamasına beş on dakika kalaya kadar beklediniz. Baktınız ki aradığınız oranlar sabit. Bu maça gönül rahatlığıyla artı altı golü yapıştırıp kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Sıra geldi bu taktiği sizlere örnek maçlar üzerinden kanıtlamaya, devamında ise oynanmamış maçlar üzerinden detaylı bir şekilde anlatmaya. Haydi gelin hep birlikte taktiğimizin işe yarayıp yaramadığını kontrol edelim. Evet kardeşlerim, sıra geldi bu taktiği sizlere örnek maçlar üzerinden kanıtlamaya. İki maç seçtim. Bu maçlar üzerinden de bu oranları göreceksiniz ve nasıl yapacağınızı daha net anlayacaksınız. İlk örnek maçımızda Norveç-Moldova maçı vardı biliyorsunuz yakın zamanda. Burada maç sonucu ikinin oranının on yedi nokta kırk olduğunu görüyorsunuz. Sabit olacak arkadaşlar, on yedi kırk sabit. Devamında ise sıfır iki çifte şansın oranı ya da bir sıfır çifte şansın oranı ne olacak demiştik? iki nokta yetmiş sekiz. Gördüğünüz maçın sıfır iki çifte şansın oranı iki nokta yetmiş sekiz. Maç on bire bir tamamlandı. Devam ediyoruz. Burada artı altı golün oranı ise gayet güzeldi ve üç nokta yirmi bir orana sahipti. Başka sitelerde beş orana kadar yükseldiğini ben kendim biliyorum ki bu maçı zaten değerlendirmiştim. İlk maçımız bu şekildeydi. Dileyen arkadaşlar ise artı altı gol oynamak yerine bu tip maçlarla karşılaştığında üç buçuk üst, dört buçuk üst şekliyle de değerlendirebilir. Daha bankoya gidebilirsiniz. Bir başka örnek maça geçecek olursak burada da zaten biliyorsunuz arkadaşlar artı altı golleri vermiştik. Kırgızistan Sri Lanka maçı var. Burada e, maç sonucu ikinin oranı zaten on yedi kırk sabit. sıfır iki çifte şansın oranı da iki nokta yetmiş sekiz. Maçın altı sıfır tamamlandığını zaten gördünüz. Burada altı sıfır tamamlanan bu maçta da zaten iddaa bunun sadece üç buçuk üstünü açmıştı ve bir nokta otuz bir oranı vardı. Başka sitelerde artı altı golü mevcuttu. dört buçuk üstü açıktı, üç buçuk üstü açıktı ama dediğim gibi Nesini de Tuttur'da, Milyoner'de, iddaada bu tip maçları artı altı golünü kapatabiliyorlar. Sizler de artı altı gol yok diye oynamamazlık yapmayın. üç buçuk üstü atarsın, dört buçuk üstü atarsın. Hiç olmadı biraz beklersin, iki buçuk gol üstü bile oynayabilirsin. İki örnek maç üzerinden taktiğin işe yaradığını zaten sizlere gösterdim. Dikkat etmeniz gereken oranları zaten sizlerle paylaştım. Sıra geldi oynanmamış maçlar üzerinden bu taktiği sizlere bir kere daha anlatmaya. Detaylı anlatıma geçmeden önce bir kere daha tekrar ediyorum, burası çok önemli.
Maçı seçtiniz. Maç sonucu ikinin oranı on yedi kırk. Arkadaşlar oran sabit olacak. on yedi kırkı göreceksiniz. Ya maç sonu birde ya maç sonu ikide. on yedi kırk oranı gördükten sonra bu on yedi kırk oranının olan takımın sıfır iki çifte şansına ya da bir sıfır çifte şansına bakacaksınız. Çifte şansın oranı da iki nokta yetmiş sekiz olacak. Bu da sabit, o da sabit. Son olarak da bu oranlar kapanış oranı olacak. Kapanış oranını nereden bulacağım diyen arkadaşlara bağıra bağıra söylüyorum ki anlasınlar. Maçın başlamasına beş on dakika kala görmüş olduğunuz oran maçın kapanış oranıdır. Bunu bir yerden aramanızda gerek yok. Bu oranları gördünüz. on yedi kırkı çifte şansın oranında da iki yetmiş sekizi gördünüz. Maça artı altı golü yapıştırın geçin. Bu kadar basit. Sıra geldi detaylı anlatıma. Hiç vakit kaybetmeden hemen detaylı anlatıma geçelim. Evet kardeşlerim, sıra geldi bu taktiği sizlere oynanmamış maçlar üzerinden detaylı bir şekilde anlatmaya. Hemen oynanmamış maçlarımıza geçelim. Öncelik olarak üç adet maç tespit ettik. Burada e, maç sonucu ikinin oranları on yedi kırk, on yedi kırk ve on yedi kırk. Aradığımız neydi arkadaşlar? Maç sonucu bir ya da maç sonucu ikinin oranı on yedi nokta kırk olacak demiştik. Kapanış oranı olacak. Kapanış oranına kadar oran değişmezse bu maçı buldun dostum. Bunun için başka herhangi bir şey yapmana gerek yok. İkinci olarak ise bakmamız gereken yer neresiydi? sıfır iki ya da bir sıfır çifte şansa bakacaktık. Burada üç maça baktığımızda sıfır iki çifte şansın iki altmış beş, diğer sıfır iki çifte şansın iki altmış dört, diğer sıfır iki çifte şansın ise iki nokta altmış yedi olduğunu görüyorsunuz. Aradığımız oranı bulamadık arkadaşlar. sıfır iki çifte şansın oranı ne olacaktı? iki nokta yetmiş sekiz olacaktı. Maçın başlamasına beş on dakika kalaya kadar burada herhangi maçlardan bir tanesi sıfır iki çifte şansı iki nokta yetmiş sekiz oran olursa tereyağlı ballı ekmek. Oo, lümbüş lümbüş yapıştırır geçersiniz. Ama oranlar bu şekilde kalırsa bu maçlara kesinlikle ve kesinlikle oynamayın. Dediğim gibi sıfır iki çifte şansın oranı iki nokta yetmiş sekiz sabit. Bir, bir oranı maç sonucu birin ya da ikinin oranı da on yedi kırk olacak. Bu oranlar kapanış oranı olacak. Maçın başlamasına beş on dakika kala gördüğünüz oranlarda maç sonucu bir ya da ikinin oranı on yedi nokta kırk. sıfır iki çifte şansın ya da bir sıfır çifte şansın oranı da iki nokta yetmiş sekiz ise bu maça artı altı golü yapıştır gitsin. üç buçuk üst oyna, ilk yarı bir buçuk üst oyna, ne oynarsan oyna, orası sana kalmış. Taktiğimiz bu kadar kolay, taktiğimiz bu kadar basitti. Şimdiden bu taktiği değerlendirecek olan siz değerli kardeşlerime bol şans diliyorum, bol kazanç diliyorum. Taktik videolarımızın ardı arkası kesilmeyecek. Sizler de bu tip videolarla Kanalımızı desteklemek istiyorsanız lütfen videoya bir like bırakmayı, yoruma nokta dahi olsa koymayı unutmayın. Bu taktikle ilgili anlamadığınız herhangi bir konu olursa yorum bölümüne yazmaktan çekinmeyin. Bizler burada sizlere cevap vermek için varız. Taktiğimi kullanıp kuponlarını oluşturacak siz değerli, siz güzel kardeşlerime de bol şans diliyorum, bol kazanç diliyorum. Bir başka taktik videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.